Evet, şimdiki konuğumuz Emlak Gayrimenkul. Ona bir bakacağız. Emlak Gayrimenkul bakalım nasıl bir bilançosu var? Yatırımlar yapıyor mu, yapmıyor mu? İskonto oranı var mı? Yatırımlardan dolayı kar elde eder ise iskonto oranı kaç olacak? Genel itibariyle hiçbir yöntemin, hiçbir aracı kurumun yapamayacağı şeyleri Hub programımız bize sunacak. O yüzden detaylı bir şekilde dinlemenizi tavsiye ediyorum efendim. Çünkü bunlar çok önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar, yani bu şirketleri özellikle emlak gayrimenkuller, burada paylaşım şirketler hepsini işte 1,5 TL'lerden, 1,70 TL'lerden, 1,80 TL'den hep paylaştık. Hep paylaşmaya çalıştık. Özellikle katıldaki dostlarımıza. Çünkü bir şirketin iskonto oranı yüksek ise efendim, özellikle yatırım yapıyorsa ve iskonto oranı daha da yükseliyorsa bu şirketin önü açıktır demektir. O yüzden bunları da bilincinde olmak gerektiğini düşünüyorum. Şimdi burada satışlara baktığımızda satışlar %34 oranında arttırmış. Brüt karı %176, esas faaliyet karı %87, FAVÖK %217 gayet olumlu. Net dönem karı %104 seviyesinde arttırdığını görebiliyoruz. Dönem varlıklarını %9, duran varlıklar stabil bir şekilde kalmış. Finansal borçlar da %35 seviyesinde arttırdığını görebiliyoruz. Şimdi efendime söyleyeyim, öz kaynaklara baktığımızda öz kaynaklar gayet güzel. Borcu da kısa vadeli yükümlülükler %50 seviyesindeyken uzun vadeli borçlar %7 seviyesinde gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Biz burada istiyoruz ki kısa vadeli borçlar az olsun, uzun vadeli borçlar uzun oluyorsa da olsun. Çünkü kısa vadeli borçları bir yıl süre zarfı içerisinde gerçekleştirmesi gerekiyor. Şimdi satışlara bir bakalım. Satışlar nedir? Durum nedir? Evet, yani stabil bir şekilde 3 aşağı 5 yukarı hemen hemen 2,5 milyar seviyesinde, 2 milyar ile 2,5 milyar seviyesi arasında 3 aşağı 5 yukarı satış hasılatı gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Ama biraz sonra çok ciddi şeyler söyleyeceğiz bu şirketlerle ilgili. Çeyreklik FAVÖK'a baktığımızda FAVÖK ciddi anlamda artması bizim için önemlidir. Önem arz ediyor. Bu gayet merdivenimsi bir yapıya sahip olduğunu görebiliyoruz. Gayet olumlu. Net kara baktığımızda son iki çeyrektir güzel net kar elde ettiğini görebiliyoruz. Çeyreksel olarak da bir önceki çeyreğe göre daha zayıf gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Burada esas faaliyet karına bakmıştık. Maddi duran varlıkları da bilançoda yükselttiğini görebiliyoruz.
Şimdi efendim büyüme oranlarına bir bakalım. Büyüme oranları hem yıllık bazda hem de çeyreksel bazda güçlü büyümeyle karşı karşıya geldiğini görebiliyoruz şirketin. Karlılık oranlarına baktığımızda güçlü karlılık oranları gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Çeyrekselde sadece net kar marjı ve evet net kar marjı da bir gerileme olduğunu görebiliyoruz. Ama öbür türlüsü net kar marjları da gayet olumlu olduğunu görebiliyoruz. Şimdi bu şirket yatırım yapıyor mu yapmıyor mu ona bir bakacağız. Evet. Şimdi işletme faaliyetlerinden nakit akışlarına baktığımızda nakit üretebiliyor ama son 3 çeyrektir nakitleri çok fazla düşüyor. Yani bizim için önemli olan net karla doğru orantılı bir şekilde işletme faaliyetlerine nakit akışı gerçekleştirsin. Burada şirketler emlak gayrimenkule baktığımızda yatırım faaliyetlerinden kaynaklanan nakit akışları son 2 çeyrektir inanılmaz derecede ne yapmış efendim? Güzel bilanço, güzel bir yatırıma gittiğini görebiliyoruz. Yıla baktığımızda %120 seviyesinde yatırımlarını arttırdığını görebiliyoruz. Burada maddi ve maddi olmayan duran varlıkların alımından kaynaklanan nakit çıkışlara baktığımızda yıllık olarak %600 oranında yatırımlarını arttırmış, 6 kat seviyesinde maddi ve maddi olmayan duran varlık alımına gittiğini görebiliyoruz. Bu da şimdi özellikle bir yıl önceki fiyatlar ile şimdiki fiyatlar arasında uçurum fark var. Yani neredeyse konut fiyatları 3'e 4'e katladı. Şimdi bunlar da tamamıyla kara dönüştürülecek değil mi? O yüzden burada ciddi anlamda bir tüyo var. Yani bize açıkçası bilanço bize burayı veriyor. Diyor ki efendim bu burada güzel yatırımlar var. Bu yatırımlar karşılığında bu şirketin önü açık olabilir. Özellikle bu bilançoda da 100 milyon seviyesinde bir yatırım gelir ise ya belki de 200 milyon gelir, bilemiyoruz. Bu ciddi anlamda şirketi daha da önü açabilir. Ama tabii ki ne yapmamız gerekiyor? İskonto hesaplamına geçmemiz gerekiyor. Var mı yok mu ona bir bakacağız. Şimdi iskonto hesaplama yöntemine göre baktığımızda efendim fiyat kazancı şu an 7 seviyesinde. Aslında çok pahalı. Adamlar diyor ya 7 abi emlak gayrimenkulde 7 çok pahalı. Geç. Geç bunları. Şimdi prospektif FK'ya baktığımızda 3,53 seviyesinde işlem görüyor. Tamam mı? Yani şirket yani devletin elinde, gayet vakıfın elinde, olumlu. Anlatabiliyor muyum? Önü açıktır. İskonto oranı var mı? %53, yıl sonu beklenen hedef fiyat 5, yani 6 TL gidebilecek hedef fiyatı var. Bir lot olması gereken eder fiyatı 8,73. Tamam mı? 8,70 ne demek biliyor musun?
Şirket şu an 4 TL desek yani %100 iskontolu demek. Yıl sonu beklenilen hedef fiyattır bu. Hadi açıkla bunu. 8 TL'ye yazsana aracı kurumlar. 8,70 desene bunu. Diyemez ki. Tamam, işte HAP'ın böyle bir özelliği olduğunu söylemek istiyorum. Evet, Asrın projesi geliyor. Arsa 1 milyon seviyesine çıkartacaklarını söyledi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Özellikle önümüzdeki zaman dilimi içerisinde o 250 bin konutun ciddi anlamda yükselmesini, yani o da belki de 500 bin, belki de 1 milyon seviyesine çıkarılacak önümüzdeki son 2-3 yıl içerisinde. Tabii ki burada emlak gayrimenkule de çok fazla iş düşüyor. Emlak gayrimenkulün 5-6 TL seviyesine gitmesi demek %55 seviyesinde prim yapması demektir. Bu da bence alım için güzel yerler olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle 3.80 seviyesinin altı olarak bence uzun vadeli portföylerde durması gereken şirketlerden bir tanesi. Tabii dediğim gibi efendim, yani biz bunları teker teker hepsini katıldan paylaştık. 1.70'lerden, 2 TL'den, 2.5 TL'lerden, 3'lü rakamlardan, 3.20'li rakamlardan. Buradan hemen gelirseniz şuraya bakarsanız Twitter'dan EKGYO Yakup Ekenoğlu yazarsanız kaç TL'lerden beri paylaştığımızı görebilirsiniz. Özellikle 2.20'de bas bas bağırdım. Hatta ekran görüntüsünü aynı bu şekilde kapının ekran görüntüsünü paylaştım. Günleri de çok iyi hatırlarım. Hatta Twitter'dan aratırsanız EKGYO Yakup Ekenoğlu o 2.20'leri rahat bir şekilde görürsünüz. Yani efendim bir nimettir borsa ve özellikle böyle bir hap hepimizin ihtiyacı var. Hepimizin bir hap'a ihtiyacı var. O yüzden bunları iyi değerlendirmek gerekiyor. Olabildiğince en iyi şirketleri sizler için derlemeye çalışıyorum. Tabii bunlar gider gitmez biz bilmiyoruz. Bunlar yatırım tavsiyesi olarak algılanmaması gerekiyor. Sonuçta bir varsayımdır. Böyle bir kar açıklayacak da FK'sı böyle düşecek de piyasa bunu algılayıp buradaki rakama taşıyacak da ölme eşeğim ölme. Değil mi? Bunlara bakacaksın yani. Piyasa kötü olursa gitmezler, düşecekler. Sen 2.87'den alırsın, tamam. 3.87'den alırsın ise 3.60 seviyesine düşer. Ahu vah dersin, satarsın. İse bir bakmışsın 6 TL'lerde işlem görmüş. Bu işler böyledir maalesef. Bunları bilmek gerekiyor efendim. Bu videonun altında merak ettiğiniz hisseler varsa yazabilirsiniz. Duygu ve düşüncelerinizi saygı ve sevgi çerçevesi adı altında paylaşabilirsiniz. Sohbet edebiliriz, bakabiliriz teker teker. Bu videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Beğeniler bizim için önemlidir. Özellikle Twitter'dan takip etmeyenleriniz varsa Twitter'dan bizi takip etmeyi unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.